Sevgili yengeç burçları merhaba. Ağustos ayının ikinci yarısında yengeç burçları e, durumu, vaziyeti e, ve yaşaması mümkün olacak e, halleri e, bir göz atalım isterseniz. Parasal alanında birikimlerinizi ilgilendiren konularda yenilikler, değişiklikler yapabilirsiniz. Harcamaları dengede tutmak gerekiyor. Tutkulu olduğunuz yönleri ortaya koyabilirsiniz. Yengeç burcu için ilişkiler ön planda olabilir. Partnerinizle daha derin bağlar kurabilir ve sizin için önemli olan ilişkileri pekiştirebilirsiniz. Ayrıca kariyerinizde de ilerlemek için fırsatlar bulabilirsiniz. Kendinizi ifade etme konusunda daha cesur olmanız gereken bir dönem. on altı Ağustos'ta Aslan Burcu'ndaki gerçekleşen yeni ay ile e, maddi atılımlar geliştirmeye hazır olduğunuzu fark edebilirsiniz. Bugüne kadar sizi durduran, bekleten her şeye tavırlarınızla ve çalışmalarınıza karşılık verebilirsiniz. Beklemek yerine gidip alan olmayı tercih edeceksiniz. yirmi üç Ağustos'ta Güneş'in Başak Burcu'ndaki seyrine başlamasıyla yoğun bir iletişim trafiği olabilir. Hem iş görüşmeleri hem sosyalleşme adı altında buluşmalar, çeşitli eğitsel faaliyetlerde geçecek bir dönemde olduğunuzu görebilirsiniz. Birebir iletişime açık olacağınız, bunu geliştirip bir işe dönüştüreceğiniz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Sosyal mecralarda yeni insanlarla ve iş imkanlarıyla e, tanışabilir. Düşüncelerinizi ve sunduğunuz işleri daha iyi şekilde gösterebilirsiniz. Artık ne yapmanız gerektiğini kafanızda netleştiği için buna uygun donanımı hazırlamanızda, sunmanızda kolaylaşacaktır. Yeni iş arayışları, yapılan başvuruların geri dönüşleri, anlaşmalı işler gündeminizde yer tutabilir. Dikkat çekeceğiniz bir dönemde olacağınız için çevrenizle olan iletişiminiz de bundan etkilenebilir. Yakınlarınızla daha sık görüşebilir, beraber iş yapacağınız ya da onlara destek vereceğiniz durumlar söz konusu olabilir. yirmi üç Ağustos'ta Merkür'ün Başak Burcu'na geri hareket edecek olması, yaşayacağınız tüm iyi etkilerin üzerine bazı gölgeler düşürebilir. Planlı ve mantıklı bir tutum sergilediğinizde bunu avantaja dönüştürebilirsiniz.
Ne yaşadığınız, ne yazdığınızın, ne söylediğinizin ve işinizi nasıl yaptığınızın farkında olmak bu dönemdeki en büyük silahınız olabilir. Zıtlaşmalar, yanlış anlaşılmalar ya da destek vermek isterken yanlışlıkla köstek olunan durumlara karşı dikkatli ve özenli olmanızda fayda var. Benzer durumları siz karşı tarafın tutumlarıyla yaşıyorsanız sorunu büyütmeye değil çözmeye odaklanmalısınız. yirmi yedi Ağustos'ta Mars'ın Terazi burcunda hareket edecek olmasıyla ailenizin desteği ve sizin onlar için yaptıklarınızı daha görünür hale getirebilir. Kendinizi yalnız ya da yönsüz hissettiğiniz durumları aşmak adına aklınızdakileri uygulamaya geçirebilirsiniz. Hayatınızda belirleyici olan ev ve iş düzeninizi kurmak sizin önceliğiniz olabilir. Ev ortamınızda daha çok vakit geçirmek, evinizle ilgilenmek ya da buradan çalışmak, taşınma ve yeni yerler görme ihtiyacı gibi durumlar gelişebilir. Evlilik, aile ile sorunları çözmek, gayrimenkul yatırımları önemli hale getirebilir. Karar vermekte zorlandığınız noktalarda sakin kalın ve fikrine güvendiğiniz kişilerin önerilerini cesaretinizle birleştirip uygulamaya koymaya çalışın. Bekleyen değil, ilerleyen olun. yirmi dokuz Ağustos'ta Uranüs'ün Boğa burcundaki geri hareketine başlamasıyla beraber sosyal konular ve arkadaşlıklar noktasında her şeyi en baştan düşünmeniz gerekebilir. Neyi devam ettirip neyi sonlandıracağınızı net bir şekilde görebilirsiniz. Aynı hatada ısrarcı olmamak, yeni deneyimlere açık olmak için bazı eski alışkanlıklarınızı ve düşüncelerinizi terk etmelisiniz. Çevrenizden bu noktada öneriler alabilirsiniz. Bunları dikkate almanızda fayda var. Ticari ve parasal gündemlerinizin durağanlaştıran noktaları tespit edebilirsiniz. Bu sayede hızlanmak, adım atmak ve yeni çalışmalara dahil olmak konusunda motivasyonunuzu kazanabilirsiniz. Size iyi geleni, gelip de kalacak olanı istiyorsanız size iyi gelmeyle yüzleşip artık vedalaşma konusunda direnç göstermemelisiniz.
otuz bir Ağustos'ta Balık burcunda gerçekleşecek dolunay ile hayatınıza yatırım yapmakla ilgili konular ağırlığını koyabilir. Eğitimlerinizi tamamlamak, çalışmalarınızı sonuçlandırmak ve buna göre yol haritası belir-, belirlemekle ilgilenebilirsiniz. Kendinize çaresiz, yönsüz ya da başarısız bulduğunuz noktalarda kabullenişe geçmemelisiniz. Bu dolunay size neyi kabul edip neyi etmeyeceğinizi gösterecektir. Moralinizi bozmadan, elinizdeki değerlere sahip çıkarak, direnerek ve fedakarlıkları kendiniz için yaparak yaşamalısınız yengeç burçları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.